Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bugün bu hesabı bin kupa yapacağız. Akın oyunda var yanımda.
Evet arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu arada bu hesabı bin kupa yaparken arkadaşlar biriken Brawl Pass'i ve kupa yolunu da açacağız arkadaşlar.
Kutu da açacağız. Gördüğünüz gibi iki videoyu da aynı, aynı anda yapıyoruz. Hem kutu açılımı. Evet, sıra bendeydi.
Arkadaşlar bu arada e, videoya başlamadan önce biraz daha biriktirmiştik Brawl Pass arkadaşlar. Kutu açtık, üç karakter çıktı. Rosa, El Primo ve Carl çıktı arkadaşlar.
Şu an zaten Rosa ile oynuyoruz. Arkadaşlar eğer büyük bir çekiliş istiyorsanız, yani güzel bir hesap çekiliş yapmamızı istiyorsanız kanalıma on aboneye çıkarsa güzel bir hesap çekiliş yapabiliriz değil mi aga?
Nasıl bir hesap?
Ben sana bir bırak. Sen de hesap, hesap. Arkadaşlar biz yani güzel bir hesap veririm belki. Değil mi?
Hmm.
Bulur. Ya da harika yok mailler. Arkadaşlar ya da boş verin. Size harika yok mailler veririz. Çünkü bizde daha müthiş yok mailler var.
Arkadaşlar Crow var, Spike var, Sandy var.
Uykucu sende bile var. Arkadaşlar eğer kanalım on beş aboneye gelirse bu e, uykucu sende hesap sizin olabilir. Ama hesaba bir kişi giriyor, haberiniz olsun. Çok kaston.
Sayın böyle kasmıyordu.
Şöyle bir yüzü kazanalım şöyle. Biz şimdi nereye gidiyoruz olabilir mi?
dört, üç, iki, bir.
İyi. Tanti Blossom.
Tamam. Şimdi sal. Evet arkadaşlar kutuları açacağız.
Şimdi şu otuz birinci kademeye bir gelelim.
Evet arkadaşlar açıyoruz. Önce kupa yolunu açacağım.
Evet. Sıra sıra açacağız.
Oo, şunu da yapsak mı? Onu da yapayım, on tane toplamış oluruz. Evet arkadaşlar şunu yapıyorum. Direkt buna El Primo ile giriyorum arkadaşlar.
Neyin görevi var?
Şey, e, şey var yani o robot
Shelly'nin Shelly'nin dokuz düşman yok edi vardı.
olsun oğlum, bu daha kolay.
Ha doğru.
Abi altıma sıçma oldu mu? Altıma bir şey oluyor. Altıma sıçtı mı?
Hayır. Koklayayım. Hayır. Evet arkadaşlar şu robotu sizin gözünüzün önünde yok edeceğiz.
Evet arkadaşlar gözünüzün önünde. Eyvah, ya da biz de yok olabiliriz. Tamam olmadık.
İğneyi bat, iğne getirin, kan alacağız kolundan.
Eyvah.
Değil mi aga?
Hmm.
Kolundan ama.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an.
Oğlum sekiz bit bu oyunun en yavaş karakteri ya.
Evet.
Arkadaşlar sekiz bit gerçekten güzel bir karakter ama yavaş olmasa bile.
Oğlum virüs sekiz bit kostümü yakışıyor da.
Düşünsene aga sekiz bit e, max hızında oluyormuş. Çok efsane bir karakter olmaz mıydı?
<laughs> Vuruşları zaten çok iyi.
Evet aga vuruşları zaten efsane. Bir de Max gibi hızlı olsa.
Öf. Öf.
Ben aga öyle öyle bir şey olsa Amber'den bile iyi olur.
Oyundaki en iyi karakterlerden olur. Leon.
Leon'dan da iyi olabilir. Çünkü aga sekiz bit çok efsane.
Tarıyor direkt değil mi aga?
Evet aga bir de Max gibi hızlı olsa Amber'den Leon'dan iyi olabilir.
Oha, Amber bayağı iyi ya. Bugün yeni gelen Amber bayağı çok güzel. Ay.
Eyvah. Tamam. Hiçbiri gelmedi.
Onları açtım çağırın.
Ne yapacağım? Güzel karakter yani.
Öpüşen.
Eyvah arkadaşlar.
Hayır lan.
Aferin. Aferin.
Arkadaşlar öldük.
Aferin.
Tamam ölmedik.
Aferin.
Evet arkadaşlar.
Anne ama abi bir şeyler açtım.
O anlamda demedim lan. Güzel karakter yani. Çok güzel karakter Amber ya. Animasyonunu izledik değil mi aga?
Bu sefer oynayacağım.
Hı hı.
Animasyonda her
Herkes aleve veriyor.
Böyle ışınlanacağım.
Eyvah elli iki canım var.
gösteri yapayım derken <laughs> herkes elime veriyor. Aa yapma.
Son kez.
Ah!
Son.
Ah!
Eyvah.
Rahat
Robota güzel bir ta taktikle saldırsan aslında alabilirsin.
Eyvah ikisi de yok oldu.
Kaç!
Tamam biri doğdu.
Bak. Saldır.
Şimdi kaç ya da kaç?
Tik öldü, tik öldü.
Aa! Yardım edin. <laughs> Çok komik yapıyorum değil mi aga? Aa yardım edin.
Bas ultiyi kafasına.
Hadi yendik. Hadi.
sekiz bit baba geldi.
Eyvah bu dayanamaz. Hayır üç canı vardı.
Arkadaşlar bu görev sandığımdan zor olacak galiba.
Hayır lan. Tik yüzünden hepsi. Burada neden bir seviyelik tik alıyorsun lanet olası adam?
Arkadaşlar biz e, bunu bin kupa çıkarıp geliyoruz.
Hayır. Şey göre.
Evet arkadaşlar kutu, kutuları açmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
İlk önce kupa yolundan başladık.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Hadi ver bir şey Supercell.
Çıkmadı. Supercell vermiyor bize. Şimdi burada efsane görevler var. Yok görev dediğim.
Hadi Supercell.
Vermedi.
Supercell.
Vermedi.
Supercell ver.
Vermedi. Lanet olsun sana Supercell bu arada.
Rosa.
Bu ne lan?
Hadi Supercell. Hadi Supercell. Supercell.
Oha.
Dur.
Bir daha kodu tekrar tekrarla lan. Bir daha lan diyor. Hadi.
Ya oha!
Oha.
Bu kupada nasıl vermiyor? Ya oha Supercell senin. Arkadaşlar videoda küfür olsaydı şu an var ya.
Ana avrat girmiştik.
Supercell senin anandan avradından. Neyse arkadaşlar.
Bugünlük o kadar.
Bir kupa yapamadık arkadaşlar, özür dileriz.
Sinirliyiz.
Arkadaşlar. Onu şu an arkadaşlar videodan sonra çok kötü söveceğim.